En büyük yanılsamamız nedir? Çoğu insan, aldatılmanın kaynağını dışarıda arar. Oysa, insanın en karmaşık ve görünmez rakibi, kendi egosudur. Ego, psikolojide bireyin kendine dair algısını şekillendiren bir mekanizmadır. Bilimsel olarak, ego, insanın kendini koruma, haklı çıkarma ve üstün görme eğilimini yönetir. Bir tartışmada hata yaptığımızda, beynimiz savunma mekanizmasını devreye sokar. Bu, egonun işleyişidir. Ego, öğrenme ve değişim süreçlerinde en büyük engellerden biridir. Kendi egomuzu tanımak, bilimsel olarak öz farkındalık ve eleştirel düşünceyle mümkündür. Gerçek gelişim, egonun sesini susturup, kendimizi objektif olarak gözlemleyebildiğimizde başlar. Bilim ve felsefe, insanın kendini sorgulamasını ve değişime açık olmasını önerir. Rukaz TV, düşün, sorgula, geliş.